Selamun aleyküm. Gönlü güzellerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benim sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah canlarım. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür elhamdülillah. Şöyle sabah hamur yoğurdum, misafirim vardı kahvaltıya. Böyle içli falan yaptım onlara da. Pişi falan yaptım. Geri kalan hamuru da şöyle dedim akşam yemeğine. Dünkü kalan çorbamdan da var. Ispanaklı. Eşim de sever, çocuklar da sever. Bunu da onlara yapayım yesinler dedim. Canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Arkadaşlar, oğlancıklarım, kızçelerim, benim sevgili takipçilerim. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Allah'ım yuvanızdan huzuru, dirliği, düzeni eksik etmesin. Hanenize bol, bereketli, hayırlı, uğurlu ömürler versin kurban olduğum Allah. Arkadaşlar bütün şehitlerimizin, şehit ailelerimizin başı sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Çok üzüldük şehitlerimize de gerçekten. Gani gani rahmet olsun hepsine. Mekanları cennet, yattıkları yer nur olsun arkadaşlar.
Peynir yapsam peynirden yemez. Sanmıyorum. Çorbayla bundan yer ya. Ali de zaten yok. Abisiyle gider bugün yine. Benim görümceler geldi de canlar. Oradalar. Halalarının yanına gider o gene. Bugün oğlumun doğum günü. Nice nice güzel yılların olsun aslan parçam. İlk göz ağrım. Annesinin bir tanesi. Nice nice güzel yıllara dilerim yavrum, çorunla çocuğunla. Hayırlı bir ömür geçir inşallah bir tanem. Bu da çok bile. Siz ne pişirdiniz bacılar? Siz neler pişirdiniz? Ne yemekler yaptınız? Ne işler gördünüz bugün? İnşallah hepinizin sağlığı, sıhhati gerçekten canı yürekten diliyorum. Hepinizin sağlığı, sıhhati, dirliği, düzeni iyidir canlar. Şöylece kızardı. Biraz daha kızarsın şu kenarı. Bu güzel olur canlar, ıspanaklı. Ispanağı ben de severim, eşim de sever, çocuklarım da sever. Şöylece yapayım canlarım. Bir tabağında yoğurtlarım. Bugün de böyle olsun. Geliyormuş da eşim. Çok acıktım dedi. Başla sen dedi. O yüzden hemen başladım ben.
Of, elimi yaktım. Elim yandı, elim yandı. Allah'ım sen yakma ya Rabbim. Küçücük bir elimizin buradaki tavaya değmesine dayanamıyoruz. Sen yakma ya Rabbim. Sen esirge, sen koru ya Rabbim. Çorbam da ısınsın. Bacıcanlar. Şöyle büyük ateşe koymadım ki içine çeke çeke şöyle kızarsın. Anam bu da hep sıçrıyor ya. Yağ sıçrıyor bütün. Bütün yağ sıçrıyor vallahi.
Şöyle çorbamı da ısıtıyorum arkadaşlar. Mercimek çorbası. Oh, sabrım kalmadı. Sabrım kalmadı arkadaşlar. Sabrım kalmadı. Sabrım kalmadı. Büyük ocağı aldım. Zaten için çekti yeterince. Hah. İçli pişi canlar. Gerçekten böyle yaptığınız zaman güzel oluyor içli pişi. Eminim ki bütün hanımlarımız biliyordur bunu da. İçli pişi. Bak burada ne güzel kızarıverdi hemen. Yemin olsun beş dakikada kızardı. Turşuyla yesin. Yoğurt koyarım, turşu koyarım. Birlikte yesin.
Kocaman kocaman oldu. Hamuru bayağı da bir cıvık yoğurmuştum. Aynı bazlama hamuru gibi. Unum çok güzel arkadaşlar. Un çok güzel kabarıyor. Katmer undan şaşmayın. İyi bakalım canlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bir içli pişi kızartması olsun. Yarın görüşmek üzere. İnşallah yarın güzel videolar çekerim size. Hoşça kalın, dostça kalın. Benden kalın canlarım. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayalım. Lütfen bacınıza destek olun arkadaşlar.